Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gene mükemmel bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda neden girişi denizde yaptığımı size açıklayacağım. Her adım attığımızda etraf patlıyor. Evet, yani o yüzden suda olmamız bizim için en iyisi. Yani su bizim işimize yarayacak. Belki teknede falan da patlamaz. O yüzden burada suda spawn point aldım. Şimdi bakın size bir tane göstereyim şimdi. Bir adım attığım an bom. Şuraya bir bassak. Şu anda bir şey olmuyor gibi. Ne? O neydi lan? Vey, patlıyor, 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 patlıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bu işte. Her adım attığımızda patlıyoruz. Bu arada bu videoyu yani amacımız Ender Dragon'u kesmek de ben bunu başarabileceğimizi zannetmiyorum. Patlıyor, patlıyor. Odun, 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 odun. Arkadaşlar bu arada Keep Inventory'yi da açtım, yani sorun yok. Vey! Tam bir tane odun aldım, aldım, aldım. Vey! Ben nasıl craft yapacağım? Aa, imkansız arkadaşlar, imkansız. Patlıyor, patlıyor. Arkadaşlar ama suya girip çıktığımızda hal oluyor. Yani hallediyoruz. Evet. Ama imkansız. Ender Dragon'u kesebileceğimizi düşünmüyorum da neyse. O ne lan, yıkık portal mı gördüm? Ha yok, atmış. Atı yıkık portal sanan ilk insanım. Patlamaz değil mi? Buraya basıyorum da. Aa, buradan alabiliriz bakın. Şöyle alalım. Patlamaz inşallah, basıyorum da. Ama mantıken suyun içindeyim yani. Arkadaşlar o yüzden bizim acilen 3 demir bulmamız lazım. Yani suyla ilerleyeceğiz. Ben bu videoda Ender ejderhasını kesebileceğimizi zannetmiyorum. Al işte. Ama hadi bakalım. Belki keseriz, belki şanslıyız. Nereden biliyorsunuz? Hadi. Şimdi. Bozdu. Şöyle. Çubuğumu da verdi. Ya uf. Şimdi. Crafting table'ımızı yapalım.
İyice yok, balta işimize yarar. Balta balta aynen. Pes ediyorum, pes ediyorum, ben bunu yapayım. <laughs> Şimdi odunumuz da var. Şuradan azıcık daha alalım, sonra da yola çıkalım. Kendimize tekne yapsak patlar mı? Denemekten çare gelmez. Zarar gel. Neydi ya, onu yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada Salı günü 6 Mayıs benim doğum günümdü. Doğum günümü kutlayanların yorumundan kalpliyorum. Aramızda kalsın. Evet, şöyle. Şöyle yapalım tekne. İnşallah patlamaz. Patlarsa da teknemiz yok olur. Hadi biniyorum. Bindim. Patlamıyor. Tamam. Yemek. Aa doğru. İnek falan yemek. Sıkıntı çekmek ben. Evet. O yüzden gidip inekle koyunu öldürebilirsem öldüreceğim. Yallah bismillah. Aa! Patlıyor. Öldüremedim. Kaçtım. Oo, yok yok yok. Teknemiz burada kalsın daha yakında. Bismillah. Haydi bismillah. Evet, that's clay. Denize. Ay! Oh, yemek de aldık. Evet. Ama of ya. Halıya bassak patlar mıyız? Neyse. Özür. Arkadaşlar. Aha. Aa, taş taş. Bu şekilde taş kazı. Aa, burada su da var, bir şey olmaz. Bir dakika, tekneye bin. Patlayacağız. Şimdi böyle yapıp böyle yapsam patlar mı? Patlamıyor. Tamam anan. Ama tekne gidecek ya. Şöyle aldık. Tamam. Niye patlamıyor? Oha, şeker kamışı havaya uçmadı. Neyse ben o 46 toprak. Aa, 46 tane ben hani anladınız mı? He. Anlamadınız.
<clears throat> Ay, korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Bilgisayarım kasıyor. Uf, patlıyor ya bir. Aa, kesemeyeceğim onu. Kaçıyoruz. Adım atmamıza bizimle izin vermiyor. Şimdi. Su. Şu an işlemcim ağlıyor. İyi de buralarda su yok. Ha, var. Şöyle bir yemek. Anladınız mı? Yemek. Yemek aramak biz. Şurada patlatsak azıcık. Ha. İşte bol bol anan. Öldük. Burada kal. Şimdi orada taş birikti. Şimdi taşları alacağız. Tamam. Patlamıyoruz. TNT spamlandı. Bak, aa, görüyorsunuz mu? TNT spamlanıyor. Aa, bunlar tek kritikte gidiyor. Ama buna kritik atamadım. Gördünüz mü? Bak bak, TNT geliyor bak. Anan. Bir gün. Hayır, hayır. Gördünüz mü? Bakın TNT spamlanıyor. Yani abi bir izin ver ya, maden yap. Lan burası maden değilmiş ki. Öldük. Bittik. Tamam dur bir. Dur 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 dur. Gece görüşü, gece görüşü. O yüzden game mode'a geçtim. Yoksa geçmem yani, beni biliyorsunuz. Yani. Ben videolarda bir kere bile game mode'a geçtiysem yakışıklı olayım. Evet. Zaten yakışıklıyım da hani. <laughs> Of. <laughs> Ne haber? <laughs> Kalp krizi, korku, endişe, panik. Hepsi bir arada. Kömür gördüm ama alamayız. Zamanımız yok, vaktimiz yok. Anam.
Pardon. Kazma yapmamışız ki. Al su. Pes ediyorum. Arkadaşlar imkansız. Arkadaşlar bunu bir seri haline getirelim mi? Ne dersiniz? Serimiz olsun böyle. Patlamak. Bunu bir seri yapalım. Evet. Yeni serimiz bu. Şaka şaka. Bunu seri yapmam. Yapamam zaten. Diyelim ki bu bir serimiz. Ha, hı hı hı, patlıyor. Bitirmek imkansız. Şimdi oyunu bitirirsem bana kaç para veriyorsunuz? Şu anda ejderhayı öldürürsem bana kaç para veriyorsunuz? Yorumlara yazın. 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 10.000 lira mı idare? Şimdi tamam, siz bana 10.000 lira veriyorsunuz oyunu bitirirsem değil mi? İnşallah. O zaman şöyle yapalım. Ne oluyor, elim kayıyor. Ha, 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 no, ha, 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 ha yok bu değil. Bu. Ha. What? Patlayacak, patlayacak, patlayacak. Aşağı düşüyoruz. Ha, buraya patlayacak. Spawn point. Şöyle bir başladık. Dın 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 dın. Enderman'lere bakmıyorum. What's up? Ne? What's up dedi. Lan? Ha, patlayacak iyi de patlayacak, patlayacak. Niye patlamıyor? Hani burası tek blok ya, TNT mi spamlanmıyor? Anamadım gitti. Bu videoda gıdım bile yapmadım. Ejderha! Allah senin. Öyle yemek yiyip öyle patlatalım. Ejderha bizi aşağı fırlatacak. Yapmaz öyle bir şey ya, değil mi? Yapmaz, yapmaz, yok yok. Hadi bakalım. Elim kaydı. <clears throat> Hızlıca bitirelim işte, neyini uğraş.
Ejderha. Aa. Ah. Neydi bu muydu ha? 50. Dur. Gel buraya. İzleyin şimdi ejderhanın canına bakın, bir vuracağım yamulacak. Gördünüz mü ejderhanın canına bakın. Kaçma. Ve son vuruş. Yes! Canavar avcısı aldık. Evet. Oyunu bitirdik. Woohoo! Hiçbir hile hurda yok. Bari bunu da alalım. Heh. Hayattaki şansım da. Ent'te niye patlamıyor? Evet. Bunu da alalım. Ve tata. A. Nerede? Ha. Aman ne uğraşıyorum işte. Al al. Heh. Tamam. Evet. Woohoo. Evet. Haydi bismillah. Lan tekrar burada spamlanıyoruz. Bir dakika spam. Lan. Burada kaldık. Burada kaldık. Burada kaldık olamaz. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bye bye.